Merhaba arkadaşlar. Renault Laguna üç Yardımlaşma ve Dayanışma WhatsApp grubumuza ait olan Renault Laguna üç YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu arada WhatsApp grubumuza ulaşmak için sağ alt köşede bulunan kare kodu okutabilir ya da YouTube kanal açıklamasındaki linkten direkt ulaşabilirsiniz. Bugün size grup üyesi arkadaşlarımızdan bir tanesinin kendi işletmesinde araçlarımızın beyinlerinin yazılım güncellemesini nasıl yaptığını kısa bir kesitte göstereceğim. İzliyoruz.
Evet arkadaşlar, beyinlerin yeniden programlamasına başladık. Araç kontrol ünitesinden başladım. Bakalım şu anda araç beyinlerin ve parametrelerin kontrollerini sağlıyor. Burada beyinlerin tek tek kontrollerini sağlıyoruz arkadaşlar. Gösterge panelindeki çalışan veyahut da çalışmayan ne varsa bunların hepsini düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi aracın tüm donanımlarını aktif ediyor. Aktif ettikten sonra tek tek bunları kontrollerini yapıyor. Arızalı olanlar var ise, beyinlerin uyuşmayan, yazılımları uyuşmayanlar var ise bunları da düzeltmiş oluyor.
Bu ve bunun gibi videoların devamı gelecektir. Siz de WhatsApp grubumuza katılmayı, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.